Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün bir tam buğday ekmeği yapmak istedim. iki kilo normal un, bir kilo da tam buğday unu ilave ettim. İçine bir maya, üstüne iki tatlı kaşığı şeker, üç tatlı kaşığı da tuz ilavesi yaptım ama una ilave ettim. Sonra onları iki litre suyla güzel yumuşak bir hamur elde edene kadar iyice yoğurdum. Suyu kontrollü vermekte yarar var çünkü burada tam buğday unu olduğu için suyu seviyor. Yavaş yavaş suyumuzu ilave edelim. Ele yapışan bazlama hamuru gibi düşünün. Ama kıvamlı bir hamur olacak, öyle çok da cıvık değil yani. Güzelce hamur kartı yardımıyla elimizi temizleyerek birkaç defa yoğuruyoruz. İyice yoğuruyoruz yani. Şimdi hamurumuz güzelce mayası gelmiş. Buradaki önemli olan katlama tekniği arkadaşlar. Güzelce parçaları koparttım hamurumdan. Önce rulo yapıyorum. Sonra ruloyu tersine sarıyorum. Gördüğünüz gibi. Ondan yuvarlak bezeler elde ediyorum. Tam bir saat bunları mayalandıracağım. Üzerlerini örttüm. Kalan hamurumu da güzelce kestim. Onları da aynı şekilde önce rulo yapıp sonra ruloyu ters rulo olacak şekilde yapıp güzelce bir yuvarlak elde ettim. Rol ekmeği yaptım yani. Şimdi fırınımıza verdik. Bir saat geçti. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fanlı fırına verdim ki şöyle çıtır çıtır olsun, ciabatta gibi. Üzerlerine tabii ki bizimki e, sulu fırınlardan, yani buhar veren fırınlardan olmadığı için, ev tipi fırın olduğu için üzerlerine su sıkarak güzelce ekmeklerimi pişirdim. Şöyle sizlere sunum tahtası üzerinde bir sunum yapmak istedim. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde üzerleri incecik kabuğunu da tutmuş. Dışarıdan aldığınız ekmeklerle hiç arasından fark bulamazsınız. Şöyle bakın, içine gözenekleri olmuş tek tek. Güzel kabuklu, çıtır çıtır. Bunları e, difrize atıyorum arkadaşlar. İstediğiniz kadar tüketebilirsiniz. Tek tek çıkarmanızı tavsiye ederim. Çünkü içinde katkı maddesi olmadığı için çabuk bayatlama yapar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.